Gidiyoruz. Bugün size birlikte.
Niye sofrayı kaldırmadın?
Ulan evet senin var ya.
Yardım et.
Anne.
Dur dur.
Ulan evet. Öldüm. Hadi çık.
Bak beni öldürme. Şey, envanter koruyucu yap.
Mete koç yapacağım. Yapayım. Geliyor.
Yap.
Suat'a yaptım.
Bende bir tane sandık var.
Öyle mi?
Evet.
Sadık var. He.
Neyi?
Su.
Getirdi mi bardakları?
Zırh mı? Sandığa koy.
Dur. Hayır. Bye bye.
Yaptım.
Bekle. Gitmiyor. Gitti mi? Bak bir.
Ne?
Bak bak. Bak bir gitti mi? Bana bak. Merak etme. Öl öl bitmiyor. Arkadaşlar harita saha düştü. Umarım oradan bedet olur. Ay bismillah. Lan. Aa! Ya. Maalesef dikkat şuradan.
Ben düştüm. İşte ben yine düştüm.
Hı. Şimdi. Bak gitmedi.
Lan.
Bak su. Su arkadaşlar.
Silah geldi bana, silah.
Sık mı?
Getirsene.
Sık. Elimde.
Bana ne? Yusuf.
Telefon açıyor sandın apo.
<laughs>
Ben vuramadım. <gasps> Bende zırh var. Zaten bu benimdi. Yusuf, senin zırhın yok mu? Al.
Yok.
Sana zırh verdim.
Yusuf kardeşine telefon ver.
Ay.
Sana zırh verdik, etki etmiyor sana. Dur ben de seni öldüreceğim. Geri gel, ben seni öldüreceğim. Bak sana.
Yusuf.
Hı.
Aslında sana bir tane daha.
Baba.
Muhammed abi o sana tarafı. Bu kimin tarafına? Ay.
Bu annemin mi?
Evet. Annemin benimki evindeki.
Lan seni tam. Ya arkadaşlar. Ben neredesin?
Gel.
Ya Allah! Ya ne yaptın ya? Ha? Ulan şey tamam. Ulan arkadaşlar şu anda Mehmet beni çok indirdi ki.
Gel.
Bakın.
Sana bir sürprizim var.
Ulan. Bakın şu anda görüyorsunuz.
Çok güzel bir sürpriz var.
Şu anda görüyorsunuz.
Sen sonra mı senin?
Biz çok sevdik abi işte. Sonra da ben bir
Bir şuna tıklasana. Şu tuzak sandığına tıklasana.
son sandığımı tıklayayım.
Evet.
Niye?
İstiyorum.
İyi. İçine
Sana bir şey vermek istiyorum.
kedi niye vermiyor?
İşte. Sana bir şey verdim.
Kedi oldu arkadaşlar. Hangi içine?
Bak şu. Şu.
Tamam. Ben de sana bunu.
Şu dokundum.
Vay. Yok lan tuzak.
Ya dokun ya.
Tuzak.
Ada patlamıyor ki dokun.
Pat patla. Sa. A.
Aşağı düş.
A.
Ben de düştüm neyse ki. Ben de düştüm. Aynı kaderi paylaştık ama bu şey olmamış ki.
Hı.
Patlamamış ada. Ne yapacağım, bana mı vuracak?
Yok.
İnşallah bana vurmaz. Oğlum o kadar vurma.